Wait.
You've been chosen for a higher purpose.
To be a hero among heroes.
The Marvel Universe is about to change forever.
You mind putting your mask back on?
Super hard to eat while I'm wearing it.
It's super hard to eat when you're not.
Deadpool and Wolverine filmi için yayınlanan yeni tanıtım fragmanı ve kliplerden sonra karşımıza çıkan detaylardan bahsetmemi istemiştiniz. Bu videoda değineceğim şeylerse oldukça ilgi çekici olacak. Çünkü yeni sahnelerle birlikte sadece ilk 40 dakika ve sonunda neler göreceğimizi açıklayacağım. Eğer merak edenler varsa ilk 40 dakikanın bittiği sahne burası olacak. Tam olarak bu sahnede Deadpool Corps'un toplanmasıyla sahne sona erecek. İşte bu yüzden Marvel şimdiye kadar yayınlanan tüm fragman, teaser ve görselleri sadece ilk 40 dakikadan alarak paylaştı. Hiçbir zaman 40 dakikanın sonrasında neler göreceğimizi açıklamadılar. Dolayısıyla Marvel'ın bu film için spoiler vermemeye özen gösterdiğini düşünebilirsiniz. Şimdi ise sizlere fragman oyunlarından ve sırıtan sahnelerden bahsedeceğim. Burada Wolverine ve Deadpool'un kapak fotoğrafına bakmanızı istiyorum. Aşırı derecede sırıtan ve çok çirkin bir sahne olduğunu fark etmişsinizdir. Burada Marvel'ın Wolverine'in yüzündeki maskeyi gizlemek için Hugh Jackman'a ayar çektiğini görüyoruz. Adamlar şimdiye kadar yayınlanan hiçbir fragmanda Wolverine'in maskesini göstermediler. Ancak fragmanlarda Wolverine'in yüzünün sırıttığı sahnelerde aslında maskesi olduğunu biliyoruz. Thor Ragnarok fragmanları ve filmde gördüğümüz sahnelerin farklı olması gibi düşünebilirsiniz. Ama burada şöyle bir durum var. Thor Ragnarok filminin fragmanında Thor'un gözünün kör olduğunu bilseydik spoiler yemiş olacaktık. Bu yüzden fragmanı izleyip filme gidenler Thor'un bir gözünü kaybedeceğini asla bilmiyordu ve bu sahne onlara sürpriz olmuştu. Zaten spoiler dediğimiz şey sürprizi bozmak anlamına geliyor. Bu yüzden neden inatla Wolverine'in maskesini göstermediklerini hala anlamadım. Zaten orijinal figürlerde ve posterlerde maskeyi çoktan gördük. Yani boşuna CGI masrafı yapıyorlar o kadar. Şimdi bu sahnede Deadpool ve Wolverine'in Cassandra tarafından açılan bir portaldan fırlatıldığını görüyoruz. Burada Cassandra'nın elinde ne olduğunu hala anlamamış olsak da bu sahnede Hulk'ın süpersonik patlamasıyla Wolverine ve Deadpool'u fırlattığını düşünenler de var. Filmin ilk 40 dakikasında Hulk'ı göreceğimizi biliyoruz. Ve Hulk'ı gördüğümüz sahnede Hulk Deadpool'u çok sağlam bir patlamayla portaldan fırlatacak. Hatta bu sırada Hulk ve Wolverine'in kavga ettiğini göreceğiz. Ama sahne hakkında hala açıklığa kavuşmamış olan bir detay var. Sahnede gerçekten Lego Marvel evrenini mi göreceğiz yoksa Age of Ultron'da geçen bir sahne mi olacak, bunu hala bilmiyoruz. Filmin ilk 40 dakikasını izleyenler bunu hala açıklamadılar ancak gerçekten böyle bir sahne olması muhtemeldir. Deadpool ve Wolverine'in geldiği bu şehir Slang Ring portalından geçtikten sonra geldiklerini doğrulamış oldu. Ancak bu sahnede onları fırlatan şeyin başka bir karakter olma ihtimali gerçekten çok yüksek. Burası herhangi bir zaman çizgisinden ziyade yine Void üzerinde kurulmuş bir şehre benziyor.
Film için yayınlanan teaserlarda Samurai Pool ya da Wade Prime dediğimiz karakterin de burada olacağını görmüştük. Deadpool Corps yani Deadpool varyantlarının hepsi bu şehre gelecekler. Dolayısıyla burada gördüğümüz bölgenin Void içerisinde olacağını tahmin edebilirsiniz. Filmde göreceğimiz Deadpool varyantlarına gelecek olursak aslında bir sürü Deadpool varyantı göreceğiz ama büyük bir çoğunluğunu çizgi romanlarda zaten görmüştük. Ancak ilk 40 dakikasında hangi varyantları göreceğimizi merak edenler varsa söyleyebilirim. Zaten merak etmeyin, öyle çok da uzun sahneleri olmayacaktır. Hatta hepsine diyalog vereceklerini bile sanmıyorum. Sırasıyla tüm Deadpool varyantları şöyle. Wolverine Pool, Chadpool, Headpool, Deadpool Pulp, Baby Pool, Venom Pool, Kid Pool, Dog Pool, Cowboy Pool, Lady Deadpool, Golden Age Deadpool, Futuristic Deadpool ve Our Main Deadpool'u göreceğiz. Ancak burada şunu belirtmem gerekiyor ki Venom Pool çizgi romanlarda bildiğimiz gibi bir şey olmayacak. Deadpool'un farklı simbiyotlarla birleşmiş olan başka bir versiyonunu göreceğiz. Çizgi romanlarda Deadpool'un bu versiyonu Deadpool vs. Carnage'da ortaya çıkmıştı. Ancak siz yine de buna Venom Pool diyebilirsiniz. Sonuçta Deadpool'un bu formu Venom'la birleşmiş olmasa da hibritle birleşmiş olacak. Deadpool and Wolverine filminde Venom Pool'u göreceksek en azından simbiyotlarla birleşmiş olan bir Deadpool varyantı olacaksa Wade kendi yüzünü bir şekilde düzeltebilir. Çünkü tüm simbiyotların ve özellikle de Venom'un Wade'in kanserini tedavi edebileceğini biliyoruz. Venom her türlü hasarı ve yarayı kolay bir şekilde iyileştirebilir, hatta ölmek üzere olan bir insanı bile tekrardan hayata geri döndürür. Wade hem kanserinden hem de bozulmuş olan cildinden kurtulmak istiyorsa aslında bir simbiyotla birleşmesi şart. Ancak işini garantiye alması için antivenom'u kullanması çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü antivenom'un tedavi gücü diğer simbiyotlardan çok daha gelişmişti. Artık çoklu evreni keşfettiğine göre kendi yüzünü iyileştirmenin bir yolunu illaki bulabilir. Zaten filmde göreceğimiz bir tane Deadpool varyantının yüzü asla bozulmamış olacak. Wade Wilson'ın en büyük problemi yüzüne bakılmayacak kadar çirkin olmasıydı. Hatta Wolverine bile Wade'in yüzünü gördükten sonra iştahının kaçtığını söyledi. Şimdi bu noktada fragmanın devamındaki Alioth sahnelerine bakmak istiyorum. Sizlere daha önce Cassandra'nın Alioth'u kontrol edebileceğinden bahsetmiştim. Marvel'ın Çin fragmanı ile bizlere gösterilen fragman tamamen farklıydı. Eğer Cassandra ve diğer mutantlar bir şekilde Void'da yaşıyorlarsa birinin Alioth'u kontrol etmesi gerekiyor. Aksi takdirde sürekli Cassandra ve ekibinin oradan oraya kaçtıkları bir hayatı olmak zorunda. Cassandra'nın elinde portal yüzüğü varsa bu yüzük çoklu evrende portal açamaz. Sling Ring sadece kendi bulunduğu evrende portal açabiliyordu. Doctor Strange Supreme'in olayı ise hepten farklıydı. Doctor Strange Supreme gücünü özümsediği mistik varlıklar sayesinde elinde yüzük olmasa bile çoklu evrende istediği bölgede portal açabiliyordu. Ama Sling Ring kullanan herhangi bir insanın Void dışında portal açması imkansız. Void dediğimiz yer kıyamet sonlu bir evrene ait. Dolayısıyla Cassandra Nova ve diğer mutantların Void'den kaçabilmesi için Tempad'e ihtiyaçları var.
Bu yüzden portal sahnesinin en başından beri Endgame'e ya da herhangi bir evrene açılacağını düşünmüyordum. Void yani dünya kocaman bir yer ve Alioth zaten o kadar da büyük bir canavar değil. En azından dünyanın her an her yerinde olabilecek kadar büyük olduğunu söylemek çok zor. TVA'in bunca zaman budadığı varyantlar illaki kendilerine başka bir şehir inşa etmiş olabilirler. Ya da Cassandra Nova gibi kendi gruplarını toplamışlardır. Elimizde sadece 30-40 dakikaya ait görüntüler olduğu için fazlasını söyleyemiyoruz. Bir de bunun üzerine yeni kliplerden bahsetmem gerekecek. Ryan Reynolds'ın 8 yıl önce ilk Deadpool filmi için paylaştığı tanıtımı izlediyseniz Wolverine'in de aynı şekilde uzandığı bir tanıtım paylaşmışlar. Tabi bu tanıtım her pazartesi Hulu'da yayınlanan bir programda dalga geçmek ve reklam yapmak için hazırlanmış. Ben bu sahneyi ilk izlediğimde Avengers Endgame filmindeki işte Amerika'nın poposu sahnesiyle dalga geçtiklerini sanmıştım.
Ample amounts of cheeky humor, and in the end, well, I'm not gonna lie, it was quite a payday for us.
You promised me The Bachelorette was coming.
<laughs> I made a lot of promises, buddy, and I'll tell you, you are delivering.
Ama fark ettiniz mi bilmiyorum, normalde Marvel bu zamanlarda filmden bir sürü yeni klip yayınlardı. Deadpool and Wolverine filminin vizyona girmesine 2 hafta kaldı ama hala hep aynı sahnelerin farklı açılardan çekilmiş kısımlarını izliyoruz. Yani şu konuda içimiz rahat ki film hakkında kimsenin bir şey bildiği yok ve kimse spoiler yemiyor. Sadece insanları heyecanlandırmak için ilk 40 dakikasını izlettiler o kadar. Ve buradaki amaç muhtemelen şuydu. Filmin ilk 40 dakikasını izleyenler fragmanlardaki tüm sahneler buradan alınmış desin ve diğerleri daha çok heyecanlansın istiyorlar. Aslında Twitter'a ya da Reddit'e baktığımızda bunu başarmışlar. Dolayısıyla filmin reklamını çok iyi yaptıklarını söylemek doğru olur. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Ready to die.
Wait, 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 wait! Time! You look ridiculous.